Trabzonspor'un önümüzdeki beş sene, on sene, on beş sene, yirmi senelik, otuz senelik hedeflerini Trabzonspor'un kongre üyeleri ve genel kurul, meclis yani kurucu meclisi diyelim, e, yönetici meclisi e, belirlemeli. Bunu yönetimde gelecek olan yönetimlere bırakmamalı. Bunu da isterse tüzüğe koymalı ama tüzüğe konması da şart değil. Trabzonspor'a gelecek yönetici bu Trabzonspor'un kurumsal olarak futbol takımının, voleybol takımının, basket takımının, spor takımının gelecekte ne hedefleri olduğunu ve bu hedefleri nasıl gideceğini bilmeli. Şimdi bunu T S Y'yi kurumsallaştıracak bir tane Levent Sekban projesi var. Bunu kafamda olgunlaştırıyorum. Hala bitmedi ama kısaca anlatayım. Trabzonspor'un futbol takımı ile ilgili ve spor bilişim, e, sporla e, yönetimiyle ilgili Trabzonspor Futbol Bilgi Analiz Laboratuvarı, Trabzonspor Bilişim Merkezi e, olmalı. Futbol, atıcılık, voleybol, yüzme, kürek, çim hokeyi ve basketbol alanlarında da çalışmalı. Artı Trabzonspor'un spor akademisi, lise, üniversite ve eğitim merkezleri, sporcu sağlığı projeleri ve bununla ilgili sporcu sağlığı ve spor adamı yetiştirecek okulları olmalı. Ama Trabzonspor Futbol Bilgi Analiz Laboratuvarı'nı biraz açayım. Bu Trabzon'un beyni olmalı. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş kişi çalışmalı bu grupta. Ve bunlar Trabzonspor'un memuru olmalı. Trabzonspor'un antrenörü gelse de gitse de buradan bilgi almalı. Yöneticisi de gelse de gitse de buradan bilgi almalı. Ve bu Trabzonspor'un ileriye yönelik hedeflerini ve yıl içindeki hedeflerini yerine getirmesinde pekiştirecek bilgi üretmeli. Bu nasıl olur? Bu şöyle olur. Bilişimle, yazılımla, her şeyle olur. Öncelikle dedik ya, Trabzonspor taraftarının tespit edilmesi ve bunlara kart verilmesi. Ondan sonra yeni alınacak kongre sürecinde seçim yapılarak delegelerin seçilmesi, yeni delegelerin, eski delegelerin aynen devam etmesi ve Trabzonspor kongre üyesi, seçici kongre üyesi, seçici delege sisteminin gene bilgisayar ortamında yapılması. Bu ayrı. İki, sporcu taraması. Trabzon ve çevre Karadeniz illerinde, Doğu, Güneydoğu Anadolu hatta, bu illerde pilot bölge seçilerek Doğu Karadeniz'de buradaki ikinci, üçüncü lig, birinci lig, Süper Lig, altyapıdaki futbolcuların verilerinin buraya girilmesi ve Trabzonspor'a bağlı bin dört yüz altmış birde başta olmak üzere bu futbolcuların performans kriterlerinin belli bir dönemde bu veriler doğrultusunda verilmesi ve Trabzonspor'a da oynaması gereken futbolcunun bu veriler ışığında, bu yazılım ışığında tabii ki futbolu çıplak gözle seyredecekler futbol uzmanları, eski top oynamış futbolcularımız, eski antrenörlerimiz, bu konuda tecrübesi olan spor ve futbol adamlarının da katkılarıyla Trabzonspor'da futbol oynayacak beş yıl, on yıl, yirmi yıl, on beş yıl kariyer planlaması da yapabilecek bir yazılım sisteminin kurulması ve Trabzonspor Futbol Bilgi Analiz Laboratuvarı'ndan bu bilgilerin çıkması benim en büyük projem. Trabzonspor'un kurumsallaştırılması açısından. Bundan sonra bakın bir taraftar örgütleme projesi gene bilişimle yapılıyor. Bir efendime söyleyeyim spor ve e, sporcu e, tespit ve analiz, performans analizi projesi. Bunun saha içerisindeki analizleri de var. Bu konuda yapılan yerli yazılımlar var. Anında teknik direktöre bilgi veren yazılımlar var. Futbolcuların tabii ki uzun vadede bu veriler toplandığı zaman, futbolcuların şey yapıldığı zaman. Bu kurulduktan inanıyorum ki kurulduktan iki üç sene içerisinde faydalı olmaya, beş sene içerisinde de artık menajerleri devreden çıkartmaya. Bakın tekrar söylüyorum. Şu anda Trabzonspor'un sorunlarından bir tanesi Trabzonspor'a gelen yönetici bilmiyoruz. Bu futbol takımlarında da var. Futbol takımlarına gelen yöneticilerin menajer ve futbolcu üçgeninde işbirliği yapıp kendi kulüplerini zarara uğratması sonucudur. Bu söylediğimiz proje Trabzonspor'u menajerlerin elinden, basiretsiz, sahtekar yöneticilerin elinden kurtaracaktır. O yüzden Trabzonspor Futbol Bilgi Analizi Projesi önemli bir projedir. Gelecek olan yöneticilere de bunu veririz. Ma yarın öbür gün bir gün gelir de Trabzonspor yöneticiyi bize nasip olursa da biz de bu e, projemizi birincil proje olarak söyleyeceğiz. Bakın tekrar söylüyorum. Trabzonspor'un önümüzdeki beş yılını, on yılını, yirmi yılını kurtaracak proje, Trabzonspor'u menajerlerin elinden kurtaracak proje budur. Yazılımla, bilişimle spor ve çevre ildeki sporcuları hem harekete geçirme hem de analizlerini test etme ve sporcuyu doğru alma. Tabii ki belli bir e, genel kurulun karar vereceği, meclisimizin karar vereceği, Trabzonspor Genel Kurulu'nun karar vereceği bir Trabzonspor'da futbol oynama politikası geliştirilmeli. Bana sorarsanız o politikanın temelinde de beş altı tane kendi altyapımızdan yetişen futbolcu olmalı. Takımın iskeletinde bunların yedekleri de olmalı. Yani en az on iki futbolcu demek istiyoruz. Buna göre gitmeli ve bakın on yıl sonra da Trabzonspor futbolcu ihraç edecektir. Ee, şimdi programımızın e, sonuna geliyoruz. Kısaca özetlersek Trabzonspor'la ilgili ikinci programımızı yaptık Recep Bey'den sonra. Ee, Aralık ayı genel kurulunda Muharrem Usta yönetiminin istifa etmesi, tüzük tadilatlı geçici yönetim kurulu seçmesi için e, seçime gitmesi, seçimli genel kuruldan sonra da tüzük tadilatı yapılıp Mayıs'ta yönetimin seçilmesi, iki yıl olabilir, üç yıl olabilir ama Trabzonspor en az zarar verecek projesi olan yönetim seçilmesi. Peki mevcut borçlar ne olmalı? Ona da hep beraber Trabzonspor aklı karar verecektir. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Türkiye sevdalıları, Trabzonspor sevdalıları, spor sevdalıları diyorum. Türkiye, Türk sporunun sistematikleşmesi, gelecekte payidar kalması için programlarımızın ilkini, ikincisini yaptık. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyoruz.